R C N Zeewolde'den herkese merhabalar. Yaklaşık bir haftadır R C N Zeewolde'de kalıyoruz ve şu ana kadar çok memnun kaldık. E, R C N aslında büyük bir kampçılık grubu. Yaklaşık yirmiye varan kamp yerleri var. Bu kamp yerleri Almanya'da, Fransa'da ve Hollanda'da var. Ee, biz daha önce Hollanda'da yine bir R C N grubunun, e, başka bir kamp yerine kalmıştık. Oradan da çok memnun ayrılmıştık. Ancak bu kamp yerinin diğerlerine nazaran çok önemli bir özelliği var. O da içinde büyük bir göl olması, kampın büyük bir gölün çevresinde kurulmuş olması. Burada aynı zamanda bu gölde büyük bir yat limanı da var. Bu da şu demek, insanlar buraya sadece karavanlarıyla, kamperlarıyla, çadırlarıyla değil, aynı zamanda buraya botlarıyla da geliyorlar ve botlarında bir kampçılık yapıyorlar. Bu da tabii kamp alanına ekstra güzel bir renk katıyor. E, gölün su kalitesi çok yüksek. Bu ne demek? E, Hollanda'da genellikle göllerde her ay düzenli olarak bir kalite testi yapılıyor ve bunun sonucu açıklanıyor. Burada yüzülüp yüzülemeyeceğine dair. Bunun tabii seviyeleri var. Bu gölün almış olduğu seviye en yüksek seviye. O yüzden gölün rahatlığıyla içinde yüzülebiliyor. Aynı zamanda belki arkamda da görürsünüz, insanlar burada, e, sup yapabiliyorlar, kano yapabiliyorlar, rüzgar sörfü yapabiliyorlar. O yüzden su aktiviteleri açısından da çok zengin bir kamp yeri. E, animasyon olarak da çok çok zengindi. E, iki gün önce dışarıdan bir sirk grubunu davet ettiler ve burada iki gün boyunca sirk grubunun bir şovu vardı. Tabii ki bunun için bir ekstra ücret ödemeniz gerekiyor ama çocuklar için ve hatta yetişkinler için de çok çok eğlenceliydi. E, yolunuz bu tarafa düşerse kesinlikle R C N grubunu özellikle Zeewolde'deki kamping yerinde kalmanızı tavsiye ederim. Ay.
Ve oyun oynarız.
Çok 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 çok.
Geliyorum, geliyorum. Kim o?
Bekle arkadaşlarım.
Gelin arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Kaybol geldi. Kaybol geldi.
Ne nerede?
Kaybol.
Cowboy. Ada, şimdi nereye gidiyoruz aşkım?
Dondurmacıya.
Dondurmacıya. Acaba önce biraz zıp zıpla zıplasak mı?
Evet.
Tamam, o zaman zıp zıpla bakalım. Bir de teknelerin oraya gidelim mi tatlım?
Tekneler mi? Hayır hayır.
<laughs> Tamam.
Çünkü teknelerde bir şey yok ki kızlar oynamak için.
Kızlar için bir şey yok mu?
Anne. Anne ama bu, bunların sticker'ı. Kom maar, ik kan er wel alleen tillen. Maar we moeten weet je waarom, waarom we moeten tillen? Ik weet niet. Hier, laat maar op. Hey Boris! Nee, ik heb nog steeds man. Maar nee, kom, hier moet je hem tillen. Hier.
Kamp yerimiz Hollanda'nın Flevoland bölgesinde bulunuyor. Bu bölge eskiden tamamen denizin altındaymış. Bu arazinin denizden kazanılma süreci bin dokuz yüz otuz ikide başlamış ve bin dokuz yüz altmış sekizde de tamamlanmış. Arazilere yerleşmeler sonunda bu bölge bin dokuz yüz seksen altıda Hollanda'nın on ikinci bölgesi olmuştur. Şu anda bu bölge deniz seviyesinin beş metre altında bulunmaktadır. Sel baskınlarına karşı ise insan yapımı olan setlerle korunmaktadır. Kampımız Veluwe Gölü'nün kıyısına kurulmuş. Bu göl doğal bir göl değildir. Denizden toprak kazanımı sırasında oluşturulmuş birçok gölden biridir. Kampın içinde çocuklar ve yetişkinler için yelken eğitimi veriliyor. Burada ayrıca özellikle çocuklar için yelken kampı imkanı da bulunuyor. Hayır.
Karavanda biz bulaşıklarımızı karavanın içindeki bu lavaboda yıkıyoruz. Genellikle büyük bir tencere veya yağlı bir tava olduğunda o zaman kampın içindeki bulaşıkhanelere götürüyoruz. Orada yıkamak çok daha kolay oluyor. Ancak biz özellikle karavanımız için yer seçerken kesinlikle yanında bir çeşme olmasını tercih ediyoruz. Böylece karavanın su deposunu doldurmak ve doğal olarak da bulaşıklarımızı karavanda yıkamak çok kolay hale geliyor.
Üç, dört, altı kaldı.
Dört, üç. Altı kaldı.
Evet, üç, dört ve altı. Hadi bakalım hangisi? Bir daha. Peki sen at. Oo, yaşasın. iki.
İki devirdim.
Onu da al. At aşkım, geriden at biraz. Aferin sana be.
Onu devirdim.
Onu devirdin. On.
On bak.
Evet, on gitti.
On artık saklambaç oynadı.
<laughs> Bak altı ile yedi var. altı orada, yedi orada.
Ve ben iki tane de var.
Hadi bakalım. yedi de gitti.
Dan di dan di dan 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 di dan di dan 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 di dan di dan dan di dan di dan di dan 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 di dan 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 di di.
Düşeceğiz. Değil mi güzel kızım? Biraz seviyorsun galiba. Biraz seviyorsun galiba kuzucuğum. Çünkü yavruları var orada. O yüzden. Yavruları oldu.
Ben bir dinle.
Bir daha yap.
Anne, anne dur. Sen bunu yapabiliyor musun? Gidebilir miyim?
Hangi yere nereye?
Buraya.
Önce bu tarafa aşkım.
Of ya.
Gel bebeğim. Ada rüzgar sörfü. Harika.
Ben de çok yaptım.
Yüzme öğrenince yaparsın aşkım, tamam mı? Biliyor musun, ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak
Baba, ben ben bir kere, ben bir kere. Aa. Bunlar çimenlerli bir şey değil mi?
Çimenleri bitiyor.
Papa. Tamam.
Bir dakika aşkım, bakalım aşkım nasıl bir şeymiş aşkım. Bak okumadık aşkım. Neymiş o?
Die show is afgelopen.
Gidiyoruz.
Bence.